لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. بالله شهيدا.
Hür Dava Partisi olarak kurulduğu 2012 yılı Aralık ayından beri toplumun ıslahı, toplumun huzuru, kardeşlik ortamının tesisi için çalışarak cehaletin, toplumsal ihtilafların ve kaosların ortamının kalkması için, ortamdan kalkması için mücadele etmekte ve bu minval üzerine düşen sorumlulukların bilinciyle hareket etmektedir Hür Dava Partisi. Ancak bunu hazmedemeyen karanlık odaklar bu ülke topraklarında ve özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesini kaos ortamına sürüklemek için Hür Dava Partisi Silopi İlçe Başkanlığı'na 18 Eylül günü PKK, YDG-H militanları tarafından Molotof kokteyli ve bomba ile alçakça bir saldırı yapılmıştır. Bu tahammülsüz gruplar tarafından partimize sürekli olarak saldırılar yapılmaktadır. Daha önce de Ceylanpınar İlçe Başkanlığı'na, Silvan İlçe Başkanlığı'na, Cizre İlçe Başkanlığı'na Molotof kokteyli ile saldırılar olmuştu. Bu saldırıyı yapanların kimler olduğu kamuoyunca açıkça bilinmektedir. Bu saldırılar için neyin ne olduğunu bilmeyen çocuk ve gençlerimiz kullanılarak ateşe sürülmesi ise acı ve üzüntü verici bir durumdur. Halkımızı kamplara ayırıp çatıştırmak bu topluma yapılan en büyük ihanettir. Bu emellerin sahipleri tutuşturmak istedikleri bu fitne ile bu toplumun inanç ve değerlerine olan kin ve düşmanlıklarını ispatlamışlardır. Bunları yapan çeteler halkımızı dininden ve inancından uzaklaştırarak mevcut asayişi ve huzuru bozmak istemektedirler.
Müslüman halkımızın fitne ve savaşa ihtiyacı yoktur. Bize göre halkımızın geleceği, huzuru, insani ve İslami hakları tüm kişisel ve partisel menfaatlerin üzerindedir. Anarşi ve tahammülsüzlüklerin halkımıza bir faydası yoktur. Tarihte bu tür şiddet olaylarından kimse fayda görmemiş ve tüm toplum bundan zarar görmüştür. Müslüman halkımız yakın tarihte büyük acılar yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Huzur ve güvenin sağlanması için halkımız ağır bedeller ödedi. Bugün de bölgeye ve bölge halkına benzer acılar yaşatmaya çalışan malum kesimler sürekli provokatif tavırlar sergilemekte, bu istikamette eylem ve saldırılar yapmaktadırlar. Bizler hiçbir zaman için halkımızın zararlı olacak bir çatışmanın tarafı olmayacağız. Oyun ve provokasyonlara gelmeyeceğiz. Hiç kimse çıkacak yangının sadece bir kesimi yakacağını sanmasın. Bu ateş sadece Müslüman halkımızı etkilemeyecek. Bununla birlikte bu yangını çıkaranları yakacağını unutmamalıdırlar. Ayrıca şunu da net bir şekilde ifade edelim ki şu ana kadar mütedeyyin kişilere ve kuruluşlara yapılan hiçbir saldırının failleri bulunmamıştır. Bundan dolayı yapılanların cezasız kalması bu işi yapanları cesaretlendirdiğinden dolayı görevini yapmayan yetkililerin de bu olayda payının olduğunu unutmayalım.